Merhabalar arkadaşlar, ben Samet ve Brawl Stars'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Ve yapmanız gereken abone olup like atıp yorumlar yazıp bildirim butonunu açma. Ve arkadaşlar şey Tick'le birlikte savaş topuna ve tek hesaplaşmaya gireceğiz. Hatta Tick'le değil. Bence Jacky ile Jacky. Ha, şurada yük var. Neden hepsi altı yüz can ya? Gel gel gel. Ha, böyle ölersin. Ha, bo. Bo'nun az canı varmış. Ha, öldü. Daryl yavaş olmuyor ya. Oğlum Daryl. Beş olunca, beşinci olunca sayılıyor mu? Yok, iki kupa oldu. He, sayılmıyor. Vay vay. O zaman iki maç daha yapacağız. Dördüncü olunca sayılıyor mu acaba? Onu da yorumlarda belirtin. Ha. Orta gel. Jack ile yapılamıyor ya. El Primo'yla da yapılmaz. Ha, Daryl. Ne yaptın Daryl? Ha, sen ölürsün. Be. Oha, eksi üç. Eksi üç. Yeah. En azından bir kutu açıyoruz. Hiç karakter gelmiyor. Hep altın geliyor başta. Gördüğünüz üzere. Bir bonus verse ya, üç elmas verse oradaki büyük kutuyu açardım. Şimdi de neyle kura, ne kullansak? Ee, Brock. Sonra savaş topunda maç yapacağım. Ama orada orada videoyu duraklatacağım. Hah. Direkt öldürdüm. <clears throat> Buralarda da yük varmış. Hmm. Gelip şu şey alalım, içeceği alalım. Koş koş koş. Karla öldürelim. Gel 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 gel. Ay. Onu alma sakın. Aa. What geldi ya. Aa, burada da var. E şimdi gitti. Bozuldu. <coughs> Koş koş koş. He, öyle geçersin işte. Oha, ayısını çağırdı. Hadi beni öldür, beni öldür. Gel beni öldür. El Primo kaldı. <coughs> yirmi sekiz. Bu aralarda Supercell bana veriyor. Supercell yani. Savaş topuna da gireceğiz. Tutmuş ya. Dur. Bunu da neyle girelim? <clears throat> Bull'la gireceğim. Bull. Ha, bir de aksesuar yeri var. Ama bence Bull'un aksesuarı gelebilir. Nita'nın da gelebilir galiba. Daryl kullansam ya. Abi menzil normaller geldi. What? Menzil kısa, menzil normal, menzil uzun. <clears throat> Evet, çok kötü ismi varmış. He. Defalarca şey kullanacağım. Bu istemiyor, ben istemiyorum. O boş veriyor. <clears throat> Bu sefer ne kullanalım? Dynamike. Eskiden tipi ne çok kötüydü. Dynamike. Ha, ha, Sprout var. Sprout direkt mi öldü?
Adam o varsa. O nasıl böyle gol atar? Ha. Ha, Sprout öldürdü. Ay, geçemiyorum. Poco öldürdü. Geldi Sprout. Sprout gelme. Aa, Frank. Ya gidip o onu bırakıp da beni mi öldürmeye geldin he? Sprout'u öldür de. Niye Rico'yu öldürmedin ya? Heh. Geri kalan bende mi? Heh. Daha demin o bir duvarımı yapmıştı. <coughs> Çok kötü kalemiz oldu. Aha. Tamam. Bu çok sürecek arkadaşlar ha. Gol atmalıyım o zaman. Ha, ikisi mi öldü? Evet, maç bitti. Yıldız oyuncu oldum. yirmi. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Abone olun, like atın, yorumlar yazın, bildirim butonunu açın. Görüşürüz ve bay bay.